Mantımız hazır. Şimdi sosunu da koyuyoruz. Ve muhteşem bir mantı. Afiyet olsun. 2 yumurtamızı koyuyoruz. Yarım su bardağı su ilave ediyoruz. Küçük bir püf nokta. 1 yemek kaşığı zeytinyağı ilave ediyoruz mantının içerisine. Bunları bir güzel karıştırıyoruz iyice. Elimizle karıştırıyoruz iyice. Yarım tatlı kaşığı unumuzun içerisine tuz koyuyoruz. Biraz karıştıralım. Sonra hazırladığımız yumurtayla suyu yavaş yavaş hamurumuzun içerisine döküyoruz ve yoğurmaya başlıyoruz. Yumurtayla hamur iyice birbirine geçmesi lazım. Ben 2 tane yumurta kullanıyorum. 2 tane beze yapacağız. Kalan suyumuzu ilave ediyoruz. Yaklaşık bir bardak su gidiyor. Hamurumuz ne sert olacak ne yumuşak olacak. Hamurumuz yavaş yavaş toparlanmaya başladı. Gördüğünüz gibi. Hamurumuz oldu. Gördüğünüz gibi. Sert bir hamur oldu. Ne sert ne yumuşak bir hamur oldu. Orta bir hamur oldu. Bundan 2 tane bezemiz hazır. Bunların üstünü örtüyoruz. İçimizi hazırlayana kadar bekletiyoruz. 10-15 dakika. Yaklaşık 300 gram kıymamız var burada. Bunu ekliyoruz. Bir tane soğanımız var. Ben bunu rendeden geçirdim ve suyunu iyice sıktım. Suyuna dikkat edin, bırakır yoksa. Bir tatlı kaşığı karabiber. Yarım tatlı kaşığı kırmızı biber. Bir tatlı kaşığı da tuz.
Bunları güzelce yoğuruyoruz. Bir 5-10 dakika yoğurmamız gerekiyor. Çünkü bütün baharatların, soğanın hepsinin kıymaya iyice bütünleşmesi gerekiyor. Birbirini tutması gerekiyor. Bu da önemli bir detay. Kıymamız yağsız bir kıyma olduğu için soğan bunu biraz sulandıracak. O yüzden iyi yoğurmamız gerekiyor. Soğan ne kadar isterseniz o kadar koyabilirsiniz. Ama bir tane büyük soğan yeterli 300 gram kıyma için. Bir tane bezemizi aldık. Hamurumuz çok güzel oldu. Biraz dinlendiği için biraz kendini hafif bıraktı hamur. Yaklaşık 2 yemek kaşığı un koyuyoruz. Açma sırasında, çünkü bir daha un koymayacağız. Bu da zaten hamur için yeterli bir un olmuş olacak. Önce merdane ile açıyoruz. Daha sonra oklava ile açacağız. Gördüğünüz gibi. Hamurumuzu açtık. Çok kalın bir hamur değil. Çok ince bir hamur da değil. Zaten çok kalın bir hamur olmasına gerek yok. Şimdi keseceğiz. Ben kesme yöntemimi göstereyim. Şu şekilde kesiyorum. Oklavayla bir tur atıyorum. Tekrar kesiyorum. Tekrar bir tur atıyorum. Oklavamla bu şekilde kesme işlemini yapıyorum. Pratik oluyor. Hem eşit olmuş oluyor. Hamurumuzu kestik. Açtığımız yufkamızı. Şimdi hazırladığımız kıyma içinden koymaya başlıyoruz. Bunu ne kadar isterseniz koyabilirsiniz. İster az, ister fazla, içi tamamen size kalmış bir şey. Bu kareleri de siz nasıl büyüklüğünü isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. Boyut tamamen size kalmış bir şey. Mantılarımızı kapatmaya başladık. Gördüğünüz gibi zaten çok pratik oluyor. Hemen kapanıyor.
Evet, bu şekilde. Ay <laughs> düştü. Böyle küçük kazalar da olabiliyor tabii ki. Bir bezemizi kapattık. Şimdi bunları şoklamak için fırına koyacağız. Fırında yaklaşık 5 dakika pişecek. 5 dakika fırında kuruttuk mantılarımızı. Bu şekilde.